Hold up.
Bir. Ee, merhaba arkadaşlar, biz Bugün yanımda Enes, Umut ve Emre var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Ama oyunda şu an sadece Umut ve Enes var arkadaşlar. Bir de Mami Pro diye bir arkadaşımız var. O da e, Skype'da o yok ama Umut'un yanında şu an arkadaşlar. E, bugün zaten Survivor bölümünden de gördüğünüz her yerde I P'si yazan serveri tanıtacağım arkadaşlar. P V P serveri yani.
Sizin sinir olduğunuz sanki.
E, bu serverde ben server sahibiyim.
Benim ismim
Umutcan server sahibi. Enes bir şey yaz.
işte.
E, Türk V I P. Emre de kurucu ama şu anda serverde değil. E, şu anda Emre bizim Survivor çektiğimiz serverde düzenlemeler yapıyor arkadaşlar. Neyse biz hemen gezdirmeye devam edelim.
Bir de.
Şöyle
Hayır.
uçabilirsem.
Gel buraya. Gelsene.
Hı.
Efe.
Buradakileri
Ee, bir saniye. <laughs> Efendim.
Ne yapacağım sana?
olmak zorundasın krallar.
Burada Muhittin var arkadaşlar. Bakkal at. Burası shop marketimiz burası. Muhittin.
Ben şu
Böyle keskinlik bir kılıç var.
Bir şey söyleyeceğim.
yirmi beş elmasa.
Söyleyebilir miyim?
Ne?
Bir şey söyleyeceğim de burada lag olmuş. İçinde keskinlik bir elmas kılıç, demir kılıç üç tane, e, yıldırım kılıcı var. Bedavaya alabiliyorum şu an bunları.
Alırsam bug'dan yararlanmış oluyorsun ve G L yiyorsun.
Aynen.
Ee, buradan Muhittin'in arkadaşlar yirmi beş elmasa keskinlik bir kılıç veriyor. on altı elmasa keskinlik bir demir kılıç veriyor.
Efe bak bedavaya bir şeyler alıyor.
Ne oldu?
altmış elmasa keskinlik iki demir kılıç veriyor.
Gel tip at. Tamam ben sana bir kılıç alayım.
Bu arada arkadaşlar lag var.
Ee, on altına sende var, bizde yok. on altına keskinlik bir kılıç veriyor altın.
Aynen. Ben ne var? Aha.
yirmi altına keskinlik iki kılıç veriyor.
Coşkun'u kim değiştirdi?
Ben bir şey sormadım da konuşma.
Aynen.
Coşkun'u birisi değiştirmiş.
Sus. altmış dört artı otuz iki yıldırım parası. İşte böyle yıldırım kılıcı. Burada. Bunu kim değiştirdi?
Ben değiştirmedim.
Ben de istemem.
Düzelt orayı.
Oğlum yıldırım parası çok pahalı lan. Bir tane şey var.
Sana ne?
Hayır.
Yanlışlıkla yaptım da nasıl yaptım?
Yıl- Bir soru soracağım kanka.
Yanlışlıkla.
Ne?
Yıldırım parası mı daha değerli kıy- kıymet mi?
Kıyamet.
Ben yanlışlıkla yaptım.
Kıyamet. O zaman neden kıyamet parasını alıyor?
Ne?
Neden bir kıyamet parasını alıyor?
Nasıl bir?
Bir kıyamet parası.
Ya anlamıyorum Emre ya. He. Kanka çünkü yıldırım parasının kılıcı, ya bir tek kılıcı var ve kılıcı daha güçlü.
Kıyamet parasını.
Evet. Kıyamet parasının setleri daha güçlü. Yıldırım parasının kılıcı daha güçlü. Daha az enç gözüküyor ama daha güçlü.
Ben ve Efe.
Ee, neyse işte Hüsnü var burada arkadaşlar. Burada da kıyamet var buradan işte. Kıyamet şeylerini falan alabiliyorsun. Ee, burada şikayet ve e, istekler ve bug'lar kutusu var. İşte buradan. Kim koydu lan bunu? İşte buradan kitapları alıyorsunuz.
Efe.
Yazıyorsunuz, sonra buraya atıyorsunuz arkadaşlar.
Efe.
İçeriden de biz bakıyoruz sandıklardan.
Aynen.
Böyle.
Oha bunları kim koydu?
Burada yetkililer, önce bir kurallar.
Aha geliyor.
Şöyle siz
Zerable'nin P P C'yi. Haberin olsun.
videoyu durdurup izlersiniz.
İşte dövüşmek zorundasın onunla. Aşağıya atladıysan ölene kadar.
Okursunuz videoyu durdurup. Ee, sus bir.
Tamam.
Ya susarsa daha iyi olacak. Her hafta yeni... Kim yazdı lan bunu?
Ben yazdım. Her hafta yenilenecek o.
Oğlum sen onun ne olduğunu anladın mı?
Çok iyi.
Mal o değil o. Öyle olsa Emre daha başta olur.
Efe ben...
Ben bunu yetkililer zannettim. Tamam o zaman Emre'yi e, buraya al. Beni altına al.
Hayır o Zerable hafta üyesi.
Şöyle hemen bu yomlara geçelim arkadaşlar. Buz biyomu böyle gezelim. Böyle. Burası kum biyomu arkadaşlar. Ee, aynı anda kızıl kum. Yani ikili yaptık biz bunları. Çoğu biyomu ikili yaptık, daha güzel oluyor arkadaşlar. Bu da piramit var. Türk bayrağımız.
Onlar kurucu. Onları vurma. Vurma vurma.
Umut bir susar mısın?
Ama size demiyorum ki. Muhammed'e diyorum.
Sessiz konuş.
Tamam.
İkiye kontrol.
Efe ne yapacağız?
Zirabli'nin ismini nasıl kim değiştirdi?
Nereye?
İsminin rengini.
Ben bilmiyorum ki.
Nerenin rengini? Dur.
Ben seviyorum.
Neyin rengini?
Bir saniye. Sizi ilgilendirmez. Bağlı. Burada arkadaşlar saklambaç oluyoruz. Ama kaldırmış. Umut! Umut oğlum güzel donun, ne yaptın ya?
Galiba dungeon.
Burada arkadaşlar e, şurada nedir var? Burada da toprak mı diyeyim ben buna, çimen mi diyeyim, orman mı diyeyim? Alo.
Şeyde.
Ne diyeyim?
E, ormanda.
Orman biyomu var arkadaşlar. Ee, işte burası da böyleydi. Arenalar falan var. Onları öbür bölümde, ikinci bölümde, ikinci tanıtımda tamam. İkinci videoda gösteririm arenaları falan. Ee, neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay deyin lan.
Bye bye.